Merhaba, ben Sami. Kanala hoş geldiniz. Bugün yirmi dokuz Haziran iki bin yirmi ve saatlerimiz on yedi civarı. Biz bu analizleri yaparken öncelikle dolar T L ile başlayacağız. Sonrasında ons altın, gram altın ve birkaç hisse yorumu olacak. Zamanımız kalırsa gümüş ve petrole de bakabiliriz. Onlara da talep oluyor. Şimdi bugün dolar T L kurunda altı seksen beşlerdeyiz ve zaten bu hareket uzun zamanlardır olan bir şey. Şunu söylemek istiyorum öncelikle. YouTube'da denk geldiğim arkadaşlar oldu ve bugün ve dün diyeyim, son iki gündür benim söylediğim gibi işte yatay seyirleri görebiliriz. Dolar T L'de baskılama görüyoruz. Bu ne zaman patlayacak? Şimdi bu dolar T L'deki yatay hareketi olduktan sonra size herkes söyleyebilir. Bunu ben de söyleyebilirim. Ama açın bakın benim kanalımda bundan on gün öncesinde, daha henüz bu yatay hareketler başlamadan önce size dediğim şey şuydu. Bu yeni gelen kambiyo vergileriyle de birlikte ki buralarda filandı, yani fiyatlamalar hala devam ediyordu, hızlı hareketler. Son zamanlarıydı ama o hızlı hareketlerin. Ve size şunu söylemiştim. Aranızdan inananlar inanmayanlar olmuştu. Hayır biz yükseleceğiz ya da hayır biz düşeceğiz diyenler vardı o zamanlar. Ben dedim ki ne büyük bir düşüş ne de büyük bir yükseliş beklemiyorum yatırım tavsiyesi olmadan. Çünkü bunun da mantıklı bir izahatı vardı. Mantıklı açıklaması da şuydu. Yeni gelen vergilerle de birlikte zaten istenilen şey oldu. Dolar T L paritesinde hızlı hareketlerin ve yüksek hacimli hareketlerin önüne geçildi. Bankalarla tartışıldı, sonra tekrar görüşüldü. Hızlı bir şekilde alım satımlara engel demeyelim ama vergiler getirildi. Bir şekilde engel olunuldu. Hani kar elde etmeniz engellenmiş oldu gün içerisinde. Çünkü zaten o kadar vergi ödedikten sonra dolar T L kurunda nasıl bir hareket yakalayacaksınız ki kar elde edebilirsiniz? Bunları size neden anlatıyorum? Yani günümüze geldiğimizde herkes dolar T L'de yatay bir hareket gördüğünü söyleyebilir. Ki bunu utanmadan video çekerken de yapıyorlar. on gün önce aşırı düşüş ya da aşırı yükseliş bekleyenler şimdi benim on gün önce söylediklerimi, ya yatay hareketlerin içerisindeyiz, bunun patlamasına az kaldı ama ne zaman patlayacak bilemiyorum gibi videolar çekmeye başlanıldı. Ben söyleyeyim size, daha bunun zamanı var. Daha böyle büyük bir patlama falan beklemeyin. Bekliyorsanız da zaten moraliniz bozulacak şimdi. Buraya sıkışmış bir dolar T L kuru görüyoruz. altı seksen altı ve altı seksen üç civarlarında. Tabii ki de nokta atışı değil bunlar ama kafanızda kalsın diye ben küsuratsız söylüyorum. Tekrarlayayım, kafanızda yer etsin. Temiz rakamlar vermemin sebebi ise aklınızda daha iyi kalsın diye. altı seksen altı, altı seksen üç. Belki videoyu ilk defa izliyorsunuz, kanalı ilk defa keşfettiniz.
Bunu on gün öncesinde de söylemiştim bu hareketler oluşmadan önce. O yüzden ben hala büyük hareketler beklemiyorum. Gün içi trade yapıyorsanız da forex piyasalarını kullananlar var aramızda. altı seksen altı ve altı seksen üç seviyeleri tabii sizin daha detaylı, yani bu kadar kabaca değil, daha detaylı bakmanız gerekli. Ona göre de pozisyonunuzun ne olduğuna bağlı olarak stop loss ve kar allarınızı, take profitlerinizi koymanız gerekiyor. İşte long pozisyon alıyorsanız zaten ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Piyasanın altı seksen üçlere kadar gerileyebileceğini ya da short pozisyon yapıyorsanız da piyasanın altı seksen altıları deneyebileceğini bilmeniz gerekli. Ama tekrarlıyorum, tekrarlıyorum çünkü duymayanlar, atlayarak izleyenler oluyor ve ne dedi şimdi diyenler oluyor. Dolar T L'de kısa vadede birkaç hafta içerisinde büyük hareketler beklemiyorum. Ne aşağı yönlü ne de yukarı yönlü. Büyük hareketlerden kastım on kuruş ve fazlası. on kuruş ve fazlası hareketleri son birkaç gün içerisinde önümüzdeki göreceğimizi düşünmüyorum. Zaten bunun içinde piyasada yeterli oyuncu yok. Artık dolar T L tarafında insanlar çok da fazla gir çık yapmıyorlar, yapmak da istemiyorlar. Dedikten sonra önce gümüşe bakalım. Gümüşünü sevenleri çok seviyorlar gümüşü. Gümüş için söylediklerimin arkasındayım. Gümüşte enteresan yükselişler ve tekrar satışlar görüyoruz. Dediğim gibi gümüş son derece ama son derece agresif bir emtia kendisi. Belki ben o yüzden seviyorum altına nazaran. Biraz benim gibi daha fevri hareketleri olan bir emtia. Bundan kaynaklı yani birkaç saat içerisinde yüzde iki, yüzde üçlük hareketleri iki saat içerisinde yapabilen bir emtiadan bahsediyoruz gümüşe baktığımızda. Sevdiğim bir emtia. Yani orta vadede yatırım tavsiyesi olmadan yön yukarı on dokuz buçuk dolarlar seviyesine doğru yirmi dolarları zorlayabiliriz. İlk destek seviyeleri on yedi dolar kabaca. Ama ara, ara destekler de var. Forex piyasasında işlem yapıyorsanız on yedi kırk, on yedi otuz sekiz buralarda forex piyasaları için önemli destek seviyeleri olacaktır. Dedikten sonra ons altına geçelim. Ons altında biliyorsunuz şu iğrenç kanalın üstüne attıktan sonra tekrar bir denemesi oldu. Ve ons altının bu hareketleri gerçekten yeni yatırımcıları korkutuyor. Yani sen şu kanalın üstünü kırdıktan sonra yukarıya çıkıp burayı destek haline getirmesi lazım. Buradan kastım bin yedi yüz elli yedi bin yedi yüz altmış dolar. E sen burayı destek yapacağın şekilde gitmen, ilerlemen gerekirken bir anda tekrar altına iniyorsan işte herkese para kazandırmak istemiyorlar. Anlatabildim mi? Ons altın tarafında da gram altın tarafında da aynı. Herkese para kazandırmak istemiyorlar. Bir anda tekrar Bir saat içerisinde aşırı bir hacimli satış geliyor ve sonrasında tekrar kanalın üstüne çıkıyoruz ons altında. Şu anda çok yüksek hareketler yok altın tarafında ama muhtemelen bin sekiz yüz dolarlara doğru giden hareketi göreceğiz ve yine muhtemelen bin sekiz yüz beş bin sekiz yüz on dolarları görecektir diye bekliyorum. Sonrası için çok büyük planlar, çok büyük hayallere sahip değilim ons altın tarafında. Çünkü biliyorum ki petrolle geçimini sağlayan ülkelerin durumları şu an çok kötü. Birçoğunuz bunu bilmiyorsunuz. Birçoğunuza bunlar anlatılmadığı için bilmiyorsunuz. Petrolle geçim sağlayan ülkeler şu anda Merkez Bankası'ndaki kasalarındaki altınları azaltmak zorundalar. Bir de bunu neden diye soranlar var. Şaka gibisiniz gerçekten. Çünkü adamların petrol dışı gelirleri yüzde otuz. yüzde altmış beşini, yüzde yetmişini petrolden gelir sağlıyorlar. Ve petrol grafiğine de baktığınızda zaten inanılmaz kayıplar yaşandığını görebilirsiniz. Uzun vadeden bahsediyorum. Bundan kaynaklı da şunu uzun vadeye alalım. Saatlik grafikteyiz. Aynen, okey. E şimdi bu adamların böyle devasa kayıpları varken petrol zengini ülkelerin şu anda niye altın sattığını umarım anlamışsınızdır. Ve külçe külçe altın satışlarına devam edecekleri için ons altın tarafında böyle bir anda yüz dolar, bir anda iki yüz dolar hareketlerini görememe sebebimiz petrol zengini ülkelerin şu anda düşmüş olduğu durum. Yani bunu anlamak için Einstein olmaya gerek yok. Madem herkes altın alıyor, neden bu altın iki bin doların üstüne çıkmıyor? Çünkü altını satan ciddi kuruluşlar da var. Gram altına da bakalım. Çünkü ons altın konuştun hiçbir şey anlamadık diyenler var. Okey. Gram altında da yatırım tavsiyesi olmadan o zaman ons altınla ilgili söylediklerimiz buraya nasıl yansıyacak? Tabii ki de dört yüz beş liraya kadar gram altında ben şaşırılacak bir durum olduğunu düşünmüyorum. Tekrarlıyorum, dört yüz beş T L'ye kadar çıkışta şaşırılacak bir şey yok. Sonrasında bir geri çekilme gelecek midir? Muhtemelen gelecektir ve bu muhtemelen yüzde seksen yüzde doksanlık bir muhtemel, yani olası bir muhtemel olacaktır. Buradan nefes almadan dört yüz beşe, oradan da nefes almadan dört yüz elliye diye bir senaryo hikayesini ben ciddiye almıyorum. Bunu da defalarca söyledim. Yeniyseniz de duymuş olun. Başka nelere bakabiliriz? Gram altın, ons altın, dolar T L, Brent petrole baktık, gümüşe baktık. Başka da pek sevmediğiniz şeylerden bir tanesi olacak ama bunun seveni çok seviyor, sevmeyeni de nefret ediyor. Bitcoin'den bahsediyorum. Bitcoin'de de düşüşlerin beklentisindeydik zaten. Takip ettiğimiz yabancı kaynaklar bize sekiz bin sekiz yüz dolar seviyelerinin ve sonrasında yedi bin yedi yüz dolar seviyesinin kritik olduğundan bahsediyorlardı. Daha henüz yedi bin yedi yüzlere uzağız, gelmedik. Ama Bitcoin'de Giriş yapmayı düşünüyorsanız nacizane tavsiyem şu anda erken. Yani düşüşlerin daha beklentisi içerisindeyiz. Ha, piyasa düşüş beklentisindeyken e, alım yapıp piyasanın tersine oynamak isteyen, risk seven arkadaşlarımız varsa aramızda onlara bol şans diliyorum. Tabii ki de kazanabilirsiniz, haklı çıkabilirsiniz. Çünkü şu an ben de dahil olmak üzere bütün piyasa Bitcoin'de düşüş eğilimli bir, ya şimdilik kısa vadede, altını çizerek söylüyorum, kısa vadede Bitcoin'de düşüş bekleniliyor. Daha sonrasında toparlanma ve yükseliş, yukarı rakamlar bekleniliyor. Piyasanın tersine oynayabilirsiniz. Uzun vadeci, uzun vade düşünüyor olabilirsiniz. Tabii bunların hepsi olabiliteler. Giriş yapmayı düşünüyorsanız da bu riskleri göze alabilirsiniz. Tüpraş için olumlu şeyler söylemiştik. Yabancılar için ucuz olduğunu ve Tüpraş hissesinin bir şekilde zaten yükseleceğinden bahsetmiştik yatırım tavsiyesi olmadan. Nitekim oldu çok şükür ve şu anda önemli bir direnç noktasındayız. doksan liralardayız. Önemli bir direnç noktası. Buralar kırıldıktan sonra hala olumluyum. Yani şunu demeyeceğim. İşte buralar kırılamazsa aşağı, kırılırsa yukarı. Böyle bir hani iki yüzlü analistler vardır ya. Yukarı da gidebiliriz. Aşağı kırarsa aşağı da gidebiliriz. Gayet düz, sade, net bir şekilde Tüpraş için olumluydum. Bu direnci de geçtikten sonra hala olumlu olmaya devam edeceğim. Ben Sami Tekcan. Bu şekilde net, iki taraflı değil, düzgün yorumlar dinlemek istiyorsanız aşağıdan ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Biraz farklı bir tarzım var. Sevenim var, sevmeyenlerim var. Olsun, önemli değil. Kanala abone olabilir, videoyu beğenebilirsiniz. İstemiyorsanız da siz bilirsiniz. Görüşmek üzere.